Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün top'ta 1.3 milyon Camille'e karşı set oynuyoruz. Şu an ortalama Platinum'dayız arkadaşlar. Ve invade yemiş Kaan. Çık oradan ölüm pahasına. Tamam, güzel. O flash atmasaydı olay çıkardı. Camille kill alsaydı. Evet mi başlayacaksın? Bir level Camille'i dövme sevdam yalan oldu.
Yani.
Yapacak bir şey yok. Olur öyle.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Lethal tempo girdim. Ünlü ekranda görmüşsünüzdür zaten arkadaşlar. Agresif başlangıç yapacağım diye Doran kılıcı aldım. Fakat o agresif başlangıcı yapamayacağız şu an haliyle. Şimdi Camille'in şöyle bir avantajı var. Camille iyi oynayan Camille'ler için konuşuyorum. Hortlan Pensiyle çok güzel takas atıp çıkabiliyorlar pasifini kullanıp. Camille'in pasifi de onlara karşınızdaki rakibe göre büyük kalkanı veya zırh kalkanı sağlıyor. Şu an mesela şöyle yapsam. E açmış. Bir tane daha vurmasın. Hortlan Pençesi var. Adam çok güzel takas attı mesela. E'si saldırısı veriyor. O yüzden E açmış. Potunu kullandı. Peksimet kullanmış. Pot kullanmamış. Okey. Ben potumu kullanmıyorum. Pasiften gelen iyileşme beni kurtarır. Q açacağım. Animasyon iptaliyle 4 tane oto atak atabilmek için. 2 oto atak. E ile çekip 2 tane de Q ile vurduğunuzda mükemmel takas atıyorsunuz. Buraya itip çıkmam lazım. En azından totem atmaya çıkmam lazım. Okey. Totemi çalıya atacağım. Çok derin atmak istemiyorum şu an. Şöyle. Bilerek kullandım. Belki uzun savaşırım diye de çocuk E'sini kullanıp takas attı çıktı. Asla uzun savaşmıyor. Neyse, ona göre artık W'muzu erken kullanmayacağız. Oto atak, oto atak, Q ile oto atak. Oto atak, W kullanmayacağım. Şu an çünkü Ignite'ı var. Ignite'le beni kesebilir. Bir kez denedik, çocuğu yokladık. W ne zaman kullanmam gerektiğine dair. Bir daha aynısını yapamam. Rengar geldi. Çok güzel flash attım. Bilerek Rengar'ın üzerine gittim ki Q'sunu kullansın bana. Flash'ta çalın tersine attım. Geng'i başarıyla dodge'ladık. Camille minyonları vursa lane bana iter. Gayet güzel. Bu arada Camille'e karşı agresif bir başlangıç yapacağım. Mahvolmuş kadın kılıcı alacağım. Bayağı iş yapar. Çünkü benle aşırı uzun takas atmayacak. 3 oto atakta ben bu çocuğu yamultursam bundan sonra zaten W ile ulti ile ölür. Attım 3 oto atak fazla hasar atsın yeterli bana. Lane'i tam anlamıyla itemeyecek. Ben yetişeceğim lane'e. Güzel de bir base atmış olacağız. Sıkıntı yok. Base'ini basıyor. Birinci oto atağımız hızlı, ikinci oto atağımız daha fazla vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunları da kaçırmadık. Çok güzel. Minyonda öndeyiz. İkisinde de eşit sayılırız muhtemelen. 1 milyon ya ben öndeyimdir ya da eşitizdir. Flash'ım yok diye belki Rengar bir şey denemek ister tekrardan. Onun dışında flash'ımın olmaması çok büyük dezavantaj değil. Camille'de de flash yok çünkü. Teleportunu da şu anlık fark yaratacak şekilde kullanmadı. Ah be.
Çok güzel. Devam edecek misin gerçekten? 6 level yap beni. Bir tane daha. 6 level olsaydım keserdim ya. Yarım saattir can barıma bakıyorum 6 olacak mıyım diye. Olamadık. Gel sen bir şöyle. Öldün kanka. Adam neyesini de iptal ettik. Ultiyi atıp. 5 levelken benim E menzilime giremez. Yone geliyor kanka, ben gelmiyorum. Plate alacağım. Zaten gelsem yetişemem. Tamam, plate'imizi aldık. Bu çocuk teleport avantajını kullandı. Teleportun atmaması onun için iyi olmuş demek ki. Yoksa bu minyonların hepsini kaybettirecektim çocuğa. Helal olsun. Şimdi bir tane zırh ayakkabısı alsak aslında çok güzel olur da. Ben agresif gitme taraftarıyım. O yüzden şöyle yapacağım. Altının sonuna kadar verimli kullanıyorum. Ayakkabı da almıyorum. Dibine kadar agresif. Dibine kadar kesmeyi oynuyoruz. Sett gibi şampiyonları ben arkadaşlar defansif oynamayı çok sevmiyorum. Bu şampiyonlarla adamın kafasına vurmanız gerekiyor. Yoksa yeteri kadar güçlü olmuyorsunuz, baskıyı kuramıyorsunuz. Kafasına kafasına vuracaksın. Yine minyon kaybetmedik. Minyonların hemen hemen hepsine yetiştik. Base'leri de doğru zamanda atıyoruz. Bu minyonların hepsini temizledikten sonra Camille'e yeniden takas atma merasimine başlayacağız. Camille pırıltısını almış. Pırıltı alınca bayağı güçleniyor karakter. İki tane de uzun kılıç almış şimdi base atıp. Ah be. O oto vurmaya gelir dedim. Rengar Yone'ye atladı. Helal lan, helal lan. Rengar da bir yeşil. Ben oraya tıkladım. Hızlandı. Kaçacak o. Yine geri dönelim.
Ben en iyi kestim abi.
Tamam. Benim aklımda da bir düşünce var. Biraz riskli. Birkaç milyon kaybedeceğim. Tamam, okey. Acaba kurdunu mu alıyor diye bir kontrol ettim. Kurdunu almıyor. O halde lane'imize tıklayalım. Bir iki milyon kaybettik arkadaşlar da. Denemeye değerdi. Rengar orada kes dedik, çok avantaj sağlardı bize.
Merkür mü alayım, zırh mı? Ayakkabı.
Emin değilim kanka. Ben sıvışma girdim günlerden. Gerçekten emin değilim. Ha, Merkür al bence. Sıvışman zaten zırhsın kanka. Sen yürüyen zırhsın.
Aynı şeyi düşündüm.
Ürünlerden ne kadar sıvışman var bilmiyorum ama her türlü word olur. Bu çocuk yine base attı bence. Ben de güçlerine kadar savaşmayı düşünmüyor. Güzel. Bottan 2'de 2 geldi. Bu arada arkadaşlar yorumlara mutlaka istediğiniz şampiyonu yazın. Ona göre öncelik göstereyim. Eğer yeteri kadar hakim olmadığım bir şampiyonsa yan hesaplarda oynayacağım. Aman diyeyim. Şöyle hasarı tamamlasam. Birazcık hasar takası atmış olduk. Top lane ağırlıklı yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Top veya mid olur. İkisini de oynarım. Ya destek falan şu an oynasam olmaz arkadaşlar. İzleyici top lane main genellikle. Mid de yine bir miktar yakın. Ona göre yorumlarda bekliyorum. Eğer istediğiniz bir şampiyon gördüyseniz, mesela Yorick çok istenmiş önceki videoda. Yorick yorumunu gördüğünüzde beğenin Yorick yorumunu. Ben de ona göre Yorick çekeyim. Beğenirseniz ona göre de anlarım. Bir tane daha. Okey, fena değil. Canım azken potu kullanmıyorum. Biraz canım dolsun. Pasif çünkü eksik cana göre can dolduruyor. Can dolduktan sonra yarıyı biraz daha doldursun. Ondan sonra kullanacağım.
Tek yemezsem eğer bu çocuk öldü. Ah! Ah öldü. Güzel, her türlü öldü. W'mu dodge'ladı ama yetmedi. Auto atak hasarım da çok fazla. Lethal tempo da çalışmıştı. Mahvolmuş, bitti. Rengar'ın gank'ine rağmen kestik. Gayet iyi durumdayız. Bu arada bu oyun hız kesen alabilirim. Şöyle bir ayakkabıyı alsam mı ya? Can satın alacağım. Ya da yok, ayakkabıya ihtiyacımız var. Bir tane de kontrol orada alalım. Ya bu oyun kan içen yerine hız kesen almak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Karma'yı, Caitlyn'i yakalarken zorlanacağız. Aynı şekilde en iyi de. Hatta bunların hepsini yakalarken zorlanacağız. Hız kesen bizi biraz kurtarır. Saldırı da verir bize. İşimizi yaparız. Takım savaşlarında da etki gösterebileceğimi bildiğim için omurga kıran almayı düşünmüyorum. Omurga kıran alsam ama muhtemelen yine iş yapar. Rengar vadi aldı. Benim burayı itip. Oy diyorsun. Vurduğumuz hasara baksanıza. Bir auto atakta. Q ile beraber. Kanka biraz sıkılsan ya top lane'e gelmekten. Vallahi bak ben sıkıldım, sen de sıkıl biraz. Ben Camille'yi birebir atayım. Savaşırım bu arada. Eğer buradaysa. Hiç riske atamam. Seni de keseceğim. Yat yere. Yani sen sıkılmazsan kanka ben de kesmekten sıkılmam. Hele mahvolmuş aldıktan sonra siz ne yapıyorsunuz ya? Sett çok güçlü bir top lane şampiyonu arkadaşlar. Kesinlikle oynamanızı öneririm oynamıyorsanız. Hani elo kasabileceğiniz bir karakter. Çünkü 1 ve 2'si güçlü. Takım savaşları güçlü. Hani top lane normalde lane'den çıktıktan sonra zayıf kalan bir rol. Fakat bu sette geçer değil. Hatta bu oyun var ya. Şöyle yapacağız. Yapalım gitsin. Çelik yürek alalım ya. Can değerimiz de fazla olur. Can kastıkça da hasarımız artıyor. Bir de bunun üzerine Haşmet Lider aldık mı tamamdır. Fight'larda da çok hasar atarız. Çok da tank oluruz. İşimizi yaparız. Çünkü bunların hepsiyle uzun savaşamam. Sadece bu ikisiyle uzun savaşabilirim. Bunlara bir tane çelik yürek yumruğu attığım an hepsi zaten yamulur. Kişi başı bir tane yumruk atsam yeterli. Hepsi yerde. Ne yapıyorsun sen? Flash'ı yok. O yüzden bu kadar rahat attım ultiyi. Adam plate almak için öldü. Mentali patladı onun ya. Yat yere.
E'sini attığı an koştum.
İyi yaptın kanka. Bu arada Kaan var. Benim jungle'ım Kaan. Ama bana <laughs> birkaç oyunu sonrasında top lane oynamamasını söyledim.
Selam arkadaşlar.
Top lane'deki aksiyonları kaybediyorduk 2v2'de. Beni bırak dedim. Böyle de daha iyi oldu. İkisini üst üste kesiyorum. Karşımızdaki Camille dediğim gibi arkadaşlar şampiyonluğu bilen birisi. 1.3 milyon. Elo'da düşük bir elo değil. Ortalamanın üstü bir elo. Plat elo'dayız. Bunu bilerek hani şampiyonun gücünü, itemin gücünü veya neler yapabileceğinizi görün arkadaşlar. Yani düşük elo'da 30 kill aldığım bir video çekmiyorum şu an. O Camille orada. Ben oraya yetişemem. Şu an split gücümüz de çok fazla. Güzel, Karma'nın alması çok iyi oldu Kai'Sa'nın shutdown'la. Hatta yani olabilecek en iyi senaryo şu an. E'sini kullandı. Daha yeni geliyor.
Ben de çok shutdown veriyorum da ben bu kuleyi alırım. 600 gold. Adam bir mid'e tıkladı. Karma'ya shutdown aldırdı. Karşılığında ben burada ikinci kulesini de açtım. Bir top lane'in hayali. Top'ta hiçbir şey umursamadan ikinci kuleyi açacak kadar rahat olmak. Tüm herkes yaşıyorken. Bizim çelik yürek de bitti şimdi. Bu çocuklar ne yapacaklar ki? Adam ana eşyasını anca alabildi. Ben ikinci eşyayla kafasına vuracağım. Şimdi shutdown veriyoruz. Yine satmamamız gerekiyor. 3 kill'den aşağı çıkaracağımız pozisyonlara girmememiz gerekiyor. Şöyle tarayıcımızı da alalım. Mid'e doğru tıklayalım. Hatta bota gitmem lazım benim ya. Ben bota geliyorum, ping'i attım. Tava başkası gitsin. Bu arada arkadaşlar belli başlı challenger gameplay'leri de izliyorum. Hani size güzel video çıkarabilmek için. Sett oynuyorsam Sett'in son metasını görmek için YouTube'a yazıp izliyorum. Genelde Ignite oynuyorlar Kore yüksek elo'da. Sett'i de, Fiora'yı da. Ya Fiora'yı TP ile de oynuyorlar tabi de. Belli başlı şampiyonları Ignite'le oynuyorlar. Ben şey düşünüyordum, hani Kore Ligi ya, adamlar taktik oynarlar. Yani Ignite falan almazlar diye. Tam aksine erken oyunda oyunun belirlendiğini bildikleri için erken oyun dominasyonu yapma yapma aman. Erken oyunu daha rahat domine edebilmek için Ignite'le oynuyorlar. Ki zaten teleport yıllardır çok fazla nerf yedi. O yüzden Ignite iyi bir seçenek haline geldi top lane'de. Tabi bayağı bir dezavantajı var. Eğer kullanamazsan, öne geçemezsen. Auto, auto bir daha basıyorum. İki tane daha auto atak atıyorum. Yani canımı azalttı. Onu keserdim yetişebilseydim. Ya rahatsız mısın nesin ya? Tibbux'a saldı üzerime. Base atacağım burada. Tibux'u üzerime yollamazsa eğer. Aşırı sinirim bozuldu. Sal beni. Nasıl hasar atıyor bu kadar? Can değerim de çok yüksek. Elinin ultisi yok da.
Kanka bunlar başladı ya.
Al onu. Elinin ultisi yok. Oynarsınız oraya kanka. Gayet güzel. Güzel, bizim takım orayı kazandı. Zaten çok güçlülerdi. Bir de elinde ultisi olmayınca kazandılar. Aa, Penta'ya gidiyor Kai'Sa. Dikkat et kanka sen. Ayakkabıyı büyü direnci alacağım. O da kesinleşti. Aman diyeyim kanka. Gerek var mıydı? Penta için attın da.
Adam penta atar belki diye ya.
<laughs> NT. Benim pentamda da keşke bu kadar duyarlı olsan da çalmasan.
Seninkiler özel benim için.
<laughs>
<laughs>
Çocuğun kariyerindeki en büyük başarısı benim pentalarımı çalması. Rutin halinde yapıyor.
Gece uyuyamam.
<laughs> Orada bu arada var ya, ben size orada nasıl yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Orada canımızı aldıktan sonra geriye çıkmanın veya beklemenin bir mantığı kalmamıştı. Annie bize tüm hasarını attığımızda altımızdaki bar doluyken direkt elinin üzerine koşup dive atacaktım. Hasarım da yeterdi. Orada kuleyi alırım yani güvenli oyunu yapayım dedim. Güvenli oyun falan yapmayacaktık orada. Annie'ye saldıracaktık. Ultiyle şurada kafasına W geçirecektim ultiden çıktığım gibi. Annie ölecekti. Senin yükün azalmıyor mu? Aha.
E kanka şimdi ne yapacaksın? Ignite mi atmıştın sen bana? Budur. Şımardı. Bir kez kesti ya. Bir de güzel altın aldı benden. Vadi oynayın kanka. İlk canımızı aldık. Bana gelmek zorundalar. Otoları attık. Sonra Q'yu atıyoruz. Şu an bana gelecekler. Şu an geri çekiliyorum. Dikkati yeteri kadar üzerime çektim. Karma bana geliyor. Tıkladı gördüm. Ölümle kaçacağım. O çocuk totemleri temizliğe dursun. Bizimkilere bedavadan vadi sağlamış olduk bu şekilde. Tabii Kai'Sa ve Lulu'nun da ilerleyen saniyeler içerisinde oraya yürümesi lazım. Okey. Bu bile çok önemli arkadaşlar. Rakibin map'teki yerini değiştirebilmek yaptığınız hamlelerde kesinlikle çok önemli. Ölümün dansı öneriyor da Titanic Healer'ı alacağız ya. Kesinlikle Titanic Healer'ı alacağız. Biraz daha can satın aldım. İyice tanklaşalım. 3300 canımız var. Şimdi biraz mid'e yürüyeceğim. Mid'den bota döneceğim. Mid'e tıkladım. Doğrudan bota tıklamamın bir mantığı yok. Buradan zaten dönebilirim. Bir aksiyon çıkarsa bizimkiler sıkışmasın, kaybetmesin diye. Kanka dikkat edin. Eni full yük bekliyor burada. Ve bizim çocuk çok can kaybetti. Aha. Kanka gitmemiz lazım. Kai'Sa'yı korumamız lazım. Rengar benim bu tarafta. Kai'Sa'yı koru kanka. Tamam, Rengar mid'e atladı.
Rahat ol o iş bende. Oynayabiliriz bu arada burayı.
Ah be. Birisine ulti atabilsem o da olur. Tamam. O yavaşlar mı? Yavaşlamadı. Ultiyi sırf kafasına atıp yavaşlatmak için kullandım bu arada. Aa, Yone'yi kesti. Yavaşlamadı. Bir sonraki fight sıkıntı olmaz ama ya. Rahat rahat keseriz onları. Kullandılar flashlarını. Bir de Annie için flash çok önemli. Şampiyon tüm olayı flash engage'i. Şu alalım. Bana birisi geldiğinde bizimkiler rahat rahat oynar. Eğer Baron'da savaşmaya zorlarlarsa da Kaan, senin Baron site'de olman lazım bu arada. Senin mavide olman olmaz. Şunları ping atayım.
Bunu buraya açıyorum ben bu arada.
Aç aç aç. Burayı aç kanka. Ejder de çıkıyor. Köşeden daha rahat çekiyorsunuz bu arada. Piksel biraz daha iyi oluyor. Ama yine tutmadı. Ben bu çocuğu dive'larım bu arada. Sıfır şaka. Ama arkasından emin değilim. Kanka bizimkiler Baron site'de ölüyorlar.
Ölmemeli.
Şöyle vuralım. Kuleyi aldık. Bunu koruyabilir miyim? Ejder'e geliyorlar. Geliyorum oraya doğru.
Gel. Ejderi şuraya doğru çekebilir miyiz arkadaşlar?
Şuradan canımı da dolduracağım. Tamam, buradan 600 ekstra can. Aman diyeyim, o nasıl troll.
Ya.
Totem bak, salsana ejderi kanka. Sal, Kai'Sa gelene kadar sal. Acelemiz yok. Onlar da giremezler. Zaman kazanmamız lazım. Onlar başlayacaklar sanırım. Salalım mı ejderi? Yoksa Kai'Sa geldi, oynamak istiyor.
Ben oynayabilirim ya.
Sen engage atarsan ben de atarım. Burada bu.
Şunu alayım, aralarını atayım. Sonra bunu çekeyim. W. Çok güzel, yedi tüm hasarını. Tamam, flash'ını aldım onun. Tibux'a vurduğu için çekileceğim. Siz de orayı kestiniz. Çok güzel. Şeyin flash yok. Kate'in flash yok. Baron alırız. Baron alırız.
Baron alacağız. Baron.
<laughs> Niye bu kadar sinirliyiz ya? Alacağız.
Alacağız o baronu. Ah!
Sakın. O scuttle'a çarpma kanka. Lan Kai'Sa gel, can çalman da yok kanka. Sen neyine vuruyorsun ya? Oo, lastik de biz attık. Hemen base'imizi atalım. Titan 2 lira bitmiyor. Doran'ı satacağım. Normalde çok satasım yok. Sevmiyorum Doran kılıcını satmayı. Ama burada satabiliriz. 3650 can gayet okey. Şu eşyayı çok kasamadık. O kadar takasa giremedik ama sıkıntı yok. Eşyanın base verdiği statlar da bizim için yeterli. Vurduğumuz hasar da gayet güzel. Vurduğumuz veya vuracağımız. Psikolojisi bile çok güzel. Buradan bize kaç AD geliyor? 29 AD geliyor. 16 level olduk. Camille 13 level. Etkimizi gayet gösteriyoruz.
Ben tapa çıkıyorum.
Çık kanka çık. O zaman takımla ben olayım diyeceğim. Yo, ben çıkayım tapa, sen takımla oyna kanka.
Bence birlikte kemeri keselim.
Aynen, tam onu düşünüyordum.
<laughs> Ya, yani niye bu kadar abarttık?
Kule. Ha, bakmak değil kanka. Birinin takımla oynaması lazım. Bunlar satmaya çok meyilli. Çekil ha. Geldim. Çok güzel. Tamam, Kai'Sa karmayı kesti. Kai'Sa çok içeride. Onu da kesecek. Zhonya bastı. Lulu korur onu. Bir şey olmaz. Bizim Kai'Sa çok güçlü arkadaşlar. Botumuz çok iyi geldi. Öldü. O da öldü. İyi geldi de. Shutdown biraz üzdü. Kanka itmeye devam ederiz ya.
Buradan bir blue hızlı.
Gel gel. Rengar beni mi tutacak kanka?
Geliyorum, gireceğim.
Çık kanka. Camille de geliyor. Kuleye vuruyorum.
Vur vur. Ben onu oynayacağım bu arada.
Tamam. Oynayamayacağız.
Oynamıyorum.
Şöyle W atarsam.
Satıyorum ki. Oo, satmıyorum.
Çıktım çıktım ben. Yani bu hasar aşırı epik. Kanka çık oradan çık. Zorlama. Sterak mı alsak ya? Sanki bir doğanın kudretine ihtiyacımız var arkadaşlar bu oyun. Eni bize çok vuruyor. Alalım gitsin. Biraz zırh satın almamış oluyoruz. Cait'ten çok hasar yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ya Gargoyle falan da alınabilir de.
Onu ben tutarım.
Aynen aynen. Şu an takımda Rammus da var. Kaan da bayağı güçlü. Ya Kai'Sa'nın hayalindeki oyun bu arkadaşlar. Top lane'de dövüşçüsü var. Çok fed. Ve jungle'ında çok fed bir tank var. Mid lane'de nazar boncuğu. Kai'Sa Rengar peşliyor.
O delleniyor arada ya çocuk.
Guardian Angel var. Yetişirim ben. Sen bir gel şöyle. Sen de gel. Sen de gel. Menzile bak benim. Ben de delilendim kanka. W şok. 1200 gerçek hasar. Buradan bir hediye kefaret. Şunu da alalım. 3 inhibitor yapacağız buradan. Çok güzel ya. Dehşet güçlü. Set kasınca var ya öyle böyle değil. Çok fena iş yapıyor. Bir de mahvolmuşun üzerine çelik yürek aldığınızda hem hasarınız çok güzel oluyor hem de çok tanklaşıyorsunuz. Gücünü görüyorsunuz şampiyonun arkadaşlar. Alın size 1.3 milyon Camille. SS'ini de koymuşumdur. Çık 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 çık. 3 inhibitor aldık. Ejder'de bitireceğiz oyunu. Benim Doğan'ın kudreti de bitti. Ejder'de bitiyor bu oyun. Mükemmel. 4500 can. 130 zırh, 168 büyü direnci. Adam olana çok bile. Kanka Kai'Sa'yla siz eritirsiniz. Ben sana ulti atacağım. Hiç öyle kaçmanı istemiyorum. Ejder'i de aldık. Şu an Doğan'ın kudreti de var.
Geliyor.
Bir Caitlyn.
Geliyorum oyna.
Okey. Q geldiğinde flashlayacağım. Aa, ultiyi de kaçırdı. Şöyle bir W atalım. Maksat atmış olalım. GGVP. Mahvolmuş'a da hasar attığımız, bununla toplamda 73 AD kazanıp 1200 vurduğumuz bir maç. İstatistikleri de şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Hasar tablosuna ve rune istatistiklerine de bakıp videoyu kapatalım. Ha bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için like'larınız önemli. Bizi motive ediyor. Abone değilseniz abone olursanız da çok güzel olur. Platin 4 99 LP'de kaldık. 40 LP geldi. S artı kazandık. Plat 4 olmamıza rağmen hala 40 LP geliyor. Elimiz gerçekten çok güzel. Kai'Sa tahmin edileceği üzere maksimum hasar atmış ama onun pek de arkasında kalmamışız. Ürünler bu şekilde hasarlarıyla, istatistikleriyle beraber. Azaltılan hasar da bu şekilde arkadaşlar. Rammus'tan sonra maksimum azaltılan hasar bizde. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İstediğiniz şampiyonları kesinlikle yorumlarda belirtin. Ve yorumda gördüyseniz o şampiyonu beğenin. Ben de videosunu çekeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.